Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. Ben Özgür Maral. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Sesim de biraz çatallaşırsa veya değişik olursa hoş görün lütfen. Evet, yine bu videoyu çekme gereğini duydum arkadaşlar sizler için. Zaman ve sabır, sabır ve zaman her şeyi çözer mi? Eğer bir umut varsa çözer ama umut yoksa, umut sıfırlanmışsa hiçbir şeyi çözmez. Bugün haber paylaşmayacağım, resim ve grafik paylaşmayacağım arkadaşlar size. Çünkü bir anlamı yok. Gerçekten piyasa bu kadar dalgalı ve bu kadar saçma ilerlerken bir resim ve grafik şunu bunu paylaşmanın da bir alemi yok. Piyasa aşırı bir şekilde dalgalı. Yani hani diyorlar ya, at izi it izine karışmış. Ne olduğu bellisiz. Dolayısıyla altında bugün büyük bir iniş oldu. 1900 küsürlere kadar çıkan 1902'yi geçmesi çok önemli. Ondan sonra 1930, 1940, 1970 yolları gözükecekti ons altında. Ne olduysa ya, bu kadar kırılgan olmaya bir altın emtianın hakkı var mı yani? Bu kadar oynaklığa hakkı var. Bu kadar oynaklık yapmaya bir emtianın, bu kadar oynaklık yapmaya, bu kadar fırıldaklık yapmaya bir hakkı var mı ya? Yok. Ne oluyorsa artık ben anlamaz oldum arkadaşlar. İngiltere'de Covid mutasyon geçirdi dediler. Hop çıktı 1900 lira. Sonra dediler ki ya bu aşılar etkilemiyormuş bugün, işte bu Covid'e de iyi geliyormuş diyerekten herhalde tekrardan geriye döndü. Yani bana göre böyle bir şey yok arkadaşlar. Birileri para baronları, yani senin benim 5 bin, 10 bin, 15 bin liram var. Elin adamın 1,5 milyar doları, 3 milyar doları, 5 milyar doları, 10 milyar doları var. Bu haberleri yayıp yayıp, indirip indirip, alıp alıp kazanıyor. Alıp alıp kazanıyor. İnince kazanıyor, çıkınca kazanıyor. İnince kazanıyor, çıkınca kazanıyor. Piyasanın bu oynaklığından traderlar istifade eder arkadaşlar. Traderlar. Büyük traderlar. Yani ben de ikili opsiyon yaptığım için biliyorum, anlık trade'çiler bu işten parsayı vuruyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ama altının dönüp dolaşıp gideceği yer yine yukarıdır. Bana göre bu fiyatlar sizi, bu inişler sizi ürkütmesin. Baksana ya arkadaş, şu mumun, yani bu bir izahı var mı şu mumun şu inişinin ya, şu kırmızının? Ne oldu yani? Dünya savaşı mı kazandık? Veyahut da evrensel barışa mı imza attık? Veya bütün hayvanlar efendim barıştık, artık arslanlar, kaplanlar, leoparlar çita yemiyor mu? Yan yana oturup kahvaltı mı ediyorlar?
Ne bileyim, çevre kirliliği mi bitti? İşsizlik mi bitti? İnsanlar çok mu güveniyorlar her şeye? Yani artık önlerini görüyorlar da paralarını saçıyorlar sağa sola. Altını artık güvenli liman olarak görmüyorlar mı? Yok arkadaşlar. Benim yorumum büyük para baronlarının bunları düşürüp düşürüp indirip hani kedinin fareyle oynadığı gibi oynaması. Ben öyle bakıyorum şahsen. Ama işte sabrın sonu selamet mi? Sabrın sonu umarım selamet. Bugüne kadar olan şeyler bugünden sonra da tekrar edecektir. Altın hiçbir zaman daha bugüne kadar geçmişe dönüp <laughs> buraya kadar kaybettirmemiş. Yani yarın bir günde bir hop haber olur. Teşvikler işte. Bir de teşviğin imzalanmayışı. Trump kardeşimizin teşviği, o da ne biçim bir adamsa yani teşviği imzalanması, ayak direyişi maalesef herhalde altını tekrar geriye çekti. Zaten altın da geriye çekilmek için bahane arıyor. Dolara bakıyorsun. Dolar tabii 2 gün sonra Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Yabancılar da habire popopluyor. İşte 200 baz olsun, 300 baz olsun diye. Yani davul burada, onlar dışarıdan tokmaklamaya çalışıyorlar davulu. Çok da istiyorlar, seviyorlar. Biliyorsunuz faiz artırımı olsun da işte ülkemiz güllük gülistanlık olsun diye çok çabalıyorlar sağ olsunlar. Ona rağmen işte 7.50'ye falan gitmedi. Belki faiz kararı açıklanırsa 7.50'lere bir dokunur ve çıkar. Ya bu şunu gösteriyor. 7.63'lerde takılı kalması, 7.63 gibi gözükmesi en ufak bir ani bir durumda bunun tekrar fırlayabileceğini gösteriyor. Evet, göstergeler şu an aşağı. Gerçi 4 saatte bir toparlanma eğilimi aşağıdan gözüküyor ama 7.63'lerde kaldı. Yatırımcısının gerçekten gayet canını sıkan bir durumda. Çünkü böyle şey yapıyor, duruyor. Yerli yerinde duruyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Özellikle yukarıdan tepeden alan insanlar için oldukça üzüntü verici bir şey. Yani bu 8 olacak, sonra 8.50 olacak. Hani olmayacak bir şey değil. Birkaç günde de olabilir ama beklemek de insanların canı sıkıyor. Şuna bakar mısınız? Şöyle saçma bir şey olabilir mi? Şu görüntünün anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kırmızılar. Brent petrolden tutun, altın onstan tutun, faizde zaten ne yaptığı belli değil. İşte euro dolardır hepsi kırmızı ama yani bir ferah, bir esenlik, bir mutluluk, bir ileriye gördüğümüz için, herkes çok mutlu ve ferah olduğu için, işsizlik bitmiş olduğu için, ekonomilerin açıldığı için, hastalık bittiği için borsamız sadece yüksek. Arkadaşlar ben yine diyorum 3-5 tane 10 tane para baronunun işi. Bugünlerde borsadan para kazanıyorlar. Yarın bugün kırmızı yandığını bunun, diğerlerinin yeşil yandığını göreceksiniz. Köpek balığı diye bir şey var. Köpek balıklarını takip edin diye bir şey vardır. O 4-5 tane baron işte köpek balığıdır. O köpek balıklarını takip edebilirseniz para kazanıyorsunuz. Kısa vade için söylüyorum. Uzun vade gidecek, gelecek yön bellidir zaten.
Şu an köpek balıkları borsalardan besleniyorlar ve diğerlerini düşürüp düşürüp tekrar alıp alttan küçük trade'lerle paralarına para katıyorlar. Bundan emin olabilirsiniz. Borsamız günü %1.48 yükselişle kapattı. Niye? Çünkü her şey günlük güneşli, günlük güneşlik. Çünkü her şey günlük güneşlik. Yani yerseniz yani. Hiç de bir şeyin günlük güneşlik olduğu yok. Şimdi ons altın grafiğe şöyle baktığımız zaman 1850'yi tekrardan kırmadığı tabii. 1850 önemli bir desteğidir. Şimdi artık 1850 ile 1900 arasında bu gidip gidip gelecek. Ne zaman ki 1902, 1903 o seviye psikolojik bir seviye oluşturdu artık. Bir bariyer oluşturdu. 1902'yi kırıp oralarda birkaç gün barınırsa artık 1930, 1950, 1970, 2000 dolarlara kadar bu görülebilecektir. Altın zamanı sever, altın sabrı sever. Ondan dolayı bir miktar sabır göstermek de gerekli. Ons altını niye bahsediyorum? Bizde ons altında çok fazla yatırımcı mı var? Yok. Ama işte gram altına yansıdığı için bu motorun sol kanadı diyoruz ya biz buna. Ondan dolayı bundan da bahsetmek durumundayız. Yükselmesi gram altını yatırım yapanlar için iyidir. Şu aralığı, paralel alanı geçtikten sonra şuraya bir sopa dikmiştim. Hala o sopa geçerliliğini koruyor. Buraya geleceğini biliyorum, tahmin ediyorum 1930 dolarlara kadar. Henüz bu tekrar aynı paralel kanala inmedi. Ortalamalar halen birbirini kesiyor. Bir sıkıntı gözükmüyor ortalamalarda altında. Aşağıdaki indikatörler göreceli aşağı inişi göstermiş. Yalnız tekrar toparlanma eğilimi olabilir yakın bir zamanda. Stok böyle bir sinyal veriyor. Onu da demedi demeyin arkadaşlar. Bahtsız gram altın bu döneme denk geldi. Kendi haline bırakılsaydı bundan daha çok çıkardı. Altın güvenli liman diye biliniyordu. Bakıyorsun ama öyle bir dediğim baştaki anlattığım sebeplerden ötürü bir film dönüyor. Bu filmi görmemek için kör olmak gerekiyor. Bu filmi görmemek için kör olmak gerekiyor arkadaşlar. Neden kör olmak gerekiyor? Normalde böyle zamanlarda altın güvenli limandır. Bu kadar dünya kaos altındayken, bu kadar ülke ekonomileri kaos altındayken, bu kadar işsizlik ayyuka çıkmışken, bu kadar kepenkler indirilmişken, bu kadar enflasyon azmışken, öyle değil mi? Bu kadar ithalat artmış, ihracat düşmüş iken, Yani bu altının bu seviyelerde kalması ve neredeyse 10-15 gündür yerinde çakılı olması pek mantıklı mı sizce? Bir mantıklı değil. Şuradaki zıp zıplama hareketlerine devam ediyor. Zıp zıplama hareketlerine devam ediyor ve bu Fibonacci kanalının en altında kendisine mesken tutmuş gibi gözükmekte. Maalesef 464 direncini, ki direnciydi, direncini kırdı geçti ama tekrardan aşağılara düştü 458'lerde. Artık 450'ye falan tekrar gelmemesi, 440'lara tekrar gelmemesi gerekiyor. Bu alanda gidip gidip oynayacak. Ortalamalarda 20 günlük ortalama maalesef 4 saatlikte 50 günlük ortalamayı aşağı doğru kesti. 50 günlük ortalama olan kırmızı da siyah olan 100 günlük ortalamayı aşağı doğru keserse o zaman bir iniş trendinden bahsedebiliriz. Mehdi sat vermiş. Şimdi burada yalan söylemeyelim. Ama bunlar birkaç günde değişebilir şeylerdir. Yani bu görüntü sizce normal mi? Burada bunu kim tutuyor? Burada kim para kazanıyor? Bu kadar hareketsiz ve durağan gördünüz mü? Ta bu 540'lara gelmiş olan altın neredeyse 100 lira para kaybetti. Tarihinde böyle 100 lira para kaybettiği, 3 günde, 4 günde, 5 günde 100 lira para kaybettiği başka bir dönem yok. Geçmişe dönüp araştırın. Yok. Bunda bir anormallik var. Burada bir sıkıntı var. Ben yine söyleyeceğim, yeni yılın gelmesi gerekiyor. Şu Trump efendinin bu imzayı atması gerekiyor. Trump'ın bir zahmet koltuğunu artık Biden efendiye devretmesi gerekiyor. Adam sıkı yönetimden falan bahsediyor. Bu kargaşalar da altını etkiliyor. Yani kardeşim bir gideceksen git. Adama koltuğunu vereceksen ver. Ne mızıkçı bir adamsın sen ya diye onu da söylemek istiyorum. Diğerlerine de hızlı hızlı bakalım. Euro, bütün para birimleri bugün değer kaybetti. Emtialar da değer kaybetti. Bu alan içerisinde, bu küçük tatlı su balığı gibi bu alan içerisinde gidip gidip geliyor. Şu 9.28'e falan artık gelmezse iyi olur. Daha aşağı kırmaması için görüntüsel yönden aşağı doğru düşüş indikatör yardımlarına baktığımız zaman düşüşü gösteriyor. Şu alanın, şu yeşil alanın dışına kendisine bir atması gerekiyor ki biz de tekrar şu sarı çıtayı faaliyete sokalım. Peki gümüş ne yapmış? Gümüş ne yapmış? Gümüş de bir enteresan. Gümüş de bir enteresan. Niye enteresan?
Gümüş niye enteresan arkadaşlar? Çünkü gümüş bir çıkış kanalındaydı. Evet. Bu dediğimiz ters omuz baş tobo görünümünü geçti. Buradan yırttı. Biz de buradan yırttığı için dedik ki bu seviyelere 27.000, 28.000, 30.000 seviyelerine gelebilir. Yolu oraya kadar açıktır. Yukarı çıkış trendi gerçi bozulmuş değil. Yukarı doğru bir trend oluşumu içerisindeyiz. Henüz bu kırılmadı. Ne zaman ki şurada falan tabu 24'lere falan gelirse, 24'lerin de altına inerse bir iniş grafik, tekrar bir iniş trendinden bahsedebiliriz. Şu an halen bir çıkış trendinde. Ne oldu da diyorum ki bu çözebilen ekonomist varsa gelsin bize de anlatsın, biz de anlayalım. Bu kadar çalkantı niye var? Ne oluyor yani? Denizde gemi mi devrildi de onun dalgaları deniz kıyıya vuruyor? Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Kripto paralara gelirseniz kripto paralar da değer kaybediyor. Kripto paralar da değer kaybediyor. Yani bunun anlamı nedir bilemiyorum. Her zaman çıksın çıksın demiyorum elbette ben. İnişler ve çıkışlar vardır. Ben trader'ım. Benim işim bu. 10 yıldır bu işleri yapıyorum. Yani anladınız mı? Ama hiç bu kadar saçma indiğini çıktığını, bu kadar dalgalı hareket ettiğini daha önce pek görmemiştik yani bunların. Ama yine çıkış trendine başlayacaktır. Ama 9 günlük ortalama da 20 günlük ortalamayı kesmeye doğru gittiğini söylemem gerekiyor. Bir ufak bir iniş sinyalleri böyle gözükmekte. Ancak yarın ola bakacağız. Bana göre bu Trump'ın aşı işini imzalamaması, yani senatodan çıkan aşı diyorum ya, teşvik imzalamaması bu tedirginliğe yol açmış diye gözüküyor. Şurada bir takoz oluşumu vardı. Bu takozun dışına aşağı doğru gram gümüş de geliyor gibi. O da iyi bir çıkış yakalamıştı. 6-7'lere falan kadar gitmişti. Şu an tekrardan aşağılara doğru seyrediyor. Bu 50 günlük ortalamasının altına inmek üzere gram gümüş. 100 günlük ortalaması da 6.12'lerden geçiyor. Bunların altına inerse de iniş gözüküyor. Şu an iniş trendinde olduğunu gösteriyor. Mehdi satış vermiş zaten. Bakalım bu satış bu 50 günlük ortalamanın altına indikten sonra 100 günlük ortalamanın da altına seyredecek mi? Bakalım, bekleyip göreceğiz. En son dolara tekrardan bir şöyle bir göz atarsak bizim dolarımızda 7.50'li seviyelere gelmedi. Önemli bir desteğiydi. 7.50'nin altına giderse o zaman iş biraz sıkıntı olabilir. Bu faiz kararı dediğim gibi beklenecek. Bu faiz kararından çıkacak sonuca göre dolar şekillenecektir. Bu faiz kararı verildiği halde 200 baz puan faiz kararı verildiği halde dolar 7.50 7.60'larda falan tutunursa bu gidişat yine 8'e doğru çıkacaktır arkadaşlar. 2021'in ilk aylarından itibaren bunda bir şüphe yok. Ekonomi büyük bir kırılganlık adı altında. Şu an hiç olmadık yerlerden bahar ve meltem rüzgarları estiriliyor ki ben bu rüzgarı niye hissetmiyorum? Biz bu rüzgarı niye hissetmiyoruz? Onu da bilebildiğim yok. Borsa çıkışta, borsaya da kim çıkarıyor bilmiyorum. Birkaç bankacılık hissesi yukarıda. Ana bir şekilde o bütün diğer hisseleri de toparlıyor ve çekiyor. Yabancılardan sanırım birkaç destek olduğunu düşünüyorum. Ve bazı küçük yatırımcının da bu havadan etkilenip borsaya girdiğini düşünüyorum. Ondan dolayı da arkadaşlar orada da bir yalancı meltem havası olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bekleyip yarınki gelişimleri, özellikle bu ayın 24'ündeki toplantıyı şiddetle ve hiddetle bekleyeceğiz. Sesimde eğer bir çatallanma olduysa, gıcıklanma olduysa affınıza sığınıyorum. Biraz rahatsızım. Kendimi de aslında çok gerçekten iyi hissetmiyorum kendimi. Hadi sadece bu fiyatlardan değil, emin olun. Bunlar gelir geçer ama hayatta bazı şeyler var ki gelip geçmez. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.